Yaşanan sıcak gelişmeleri konuşacağız. Bu bölümde uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Cihan Günyel canlı yayında konuğumuz. Cihan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Hasan Bey.
Teşekkürler. Dün yaşanan saldırı aslında meclisin açılmasından bu yana siyasette ılıman bir hava hakimken bir taraftan da en önemli mesele ve vurgu şuydu: İç cephenin tahkim edilmesi meselesi. Az önce anketi de paylaştık ama özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin vurgusu da oldukça anlamlı, önemliydi. Zira hani şayet tecrit kaldırılırsa örgütün lağvedildiğini, PKK'nın lağvedildiğini açıklasın tek taraflı olarak bir çağrıda bulundu. Bu ifadeleri kullandı ve barışın sağlanması için gerekirse gövdemizi taşın altına koymaya hazırız çağrısında bulundu. Tam da biz bu söylemleri geride bıraktığımız günde masaya yatırmış konuşurken akşam saatlerinde öğleden sonra 15.30 sularında TUSAŞ tesislerine düzenlenen bir saldırı. Şimdi saldırının tüm siyasiler tarafından yorumu ve genel yorumu şu: bir mesaj içeriyor. Nedir o mesaj sizce?
Açıkçası Hasan Bey, bence birkaç mesaj bir arada verilmiş gibi. Şimdi şu açıdan söylüyorum bunu. Şimdi birincisi, siz de belirttiniz, özellikle hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Sayın Devlet Bahçeli bir süredir Türkiye'deki özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler, İsrail saldırganlığının üstüne Türkiye'nin özellikle içerideki kendi toplumsal barışını temin ettiği, barışı sağladığı bir diyalog zemininden bahsettiler ve bu görüşmeler işte hatırlarsanız Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşma süreci bir süreçle başlayan giden bir süreci görüyorduk. Dün de iki gün önce de Sayın Bahçeli'nin önemli bir açıklaması olmuştu mecliste ve bunun üzerine bir gün sonra biz bu hain terör saldırısını gördük. Şimdi burada şöyle değerlendirmek gerekir. Birincisi yeri, zamanlamasının çok manidar. Zamanlamasını neden manidar diye baktığımızda özellikle İsrail'in saldırganca soykırım işlediği hem Lübnan'da, daha doğrusu Gazze'de başlayıp Lübnan'a taşıdığı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında kastettiği özellikle bölgede bir toplumsal mühendislikle beraber Türkiye üzerinde oynanabilecek ilk etap olarak neydi bunlar? Göçmen ve mülteci akını üzerinden yaratılmak istenen Türkiye'nin içerisinde toplumsal yapısını bozabilecek ve bu istikrarsızlık içerisinde de terör örgütlerinin bundan faydalanarak Türkiye'de başka bu sefer örneğin etnik kimlikler üzerinden bir çatışma potansiyeli yaratma durumu vardı ki bu toplumsal barışımız anlamında bununla ilgili adımlar atılırken üstüne yerli ve milli gururumuz olan TUSAŞ'a yapılan terör saldırısıyla aslında bir anlamda da sanki cevap verilmek istenmiş gibi görüldü. Neydi bunlardan birincisi? Örneğin şunu Son dönemlerde hep Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtiyordu ki hep ne kadar haklı olduğunu konuşuyorduk. Neydi o? Yerli ve milli sanayi. Ne demek yerli ve milli sanayi demek? Aynı zamanda sizin dışarıya, daha doğrusu başka ülkelere bağımlılığınızın kalmadığı ve kendi politikalarınızı uygularken daha doğrusu ne kadar özerk olabileceğinizi gösteriyor. Türkiye'de bu anlamda özellikle yerli ve milli sanayisiyle %80 artık üretimini kendisinin yaptığı bir ülke ve bu noktada kendi politikalarını daha özerk olarak hem bölgesel hem de küresel anlamda oynuyordu. Şimdi mesajlardan birisi Türkiye'nin toplumsal yapısına dair. Örneğin Türkiye'de iç karışıklık çıkartmak, daha doğrusu bununla beraber belki yaratılacak bir mülteci akınıyla beraber Türkiye'nin bütün ekonomisini baktığımızda bütün gücünü içeride harcamaya yönelik bir hamle. İkinci hamle Türkiye'nin yerli ve milli sanayisine yapılan bir hamle olarak görüyoruz. Buradan da bir mesaj verilmeye çalışılıyor. Üçüncü bir mesajı ben size söyleyeyim özellikle Hasan Bey. Türkiye'de bir istikrarsızlık varmış, güvenli bir ortam yokmuş gibi bizim gençlerimizin, çok pırıl pırıl gençlerimiz var ki TUSAŞ'ta çok önemli mühendislerimiz çalışıyor. Geleceğin teknolojileri üzerine önemli yerlere gelecek ki bu gençlerimizin veya yerlerine gelecek gençlerimizin de Türkiye'de terör var. Bak işte biz çalışırsak kendi firmalarımızda terör saldırıları oluyor. Ne yapalım? Avrupa'ya veyahut da Amerika'ya gidelim. Yani bir anlamda da hiç konuşmuyoruz belki ama beyin göçü üzerinden bizim nesillerimizin alınarak Türkiye'de kendi ülkesinde, kendi vatanında bir üretim yapmak değil, tamamen batılı ülkelere bu tür saldırılarla, terör saldırılarıyla göç etmesi ve orada onlara hizmet etmesi de hedefleniyor. Birkaç hedefi bir anlamda çok fazla görüyoruz.
Peki.
Diğeri çok uzatıyorum belki ama özellikle Türkiye'nin rol alacağı ticaret yollarının saptırılması ki İsrail'de biz Netanyahu'nun bu örneğin şeyi paylaştığını da biliyoruz. Haritalarda tamamen Suudi Arabistan ve Asya'dan gelen hatların İsrail üzerinden Avrupa'ya gitti. Orta Doğu'da yeni gelişmelerde tamamen istikrarsız hale getirmek ve tamamen ticaret yollarını İsrail'in kendi hegemonyası üzerinden Avrupa'ya taşıyacağı bir hat çizme var. Bu tür birçok faaliyetin beraber amaçlandığını maalesef görüyoruz bu terör saldırısıyla.
Şimdi terör saldırısı evet gündemimizde ama bir taraftan da baktığımızda şöyle bir mesele var. Bahçeli'nin konuşmasından hemen sonra organize olan ve hızlıca böyle bir tesise saldırı girişiminde bulunan bir yapı söz konusu. Yani aslında iki teröristin birdenbire planlayıp devreye alabileceği bir saldırı mı?
Evet.
İşte kafalarda en çok sorulan sorulardan birisi, soru işaretlerinden birisi de bu. Zira bu kadar hızlı bir şekilde organize olup böyle bir tesise saldırı gerçekleştirmek mümkün değil. Dolayısıyla akla şu soru geliyor. Daha önceden bir hazırlık var mıydı? Bir tesadüf müydü? Zaten buraya saldıracaklardı. Bir istihbarat zafiyeti mi söz konusu yoksa uyuyan hücre meselesi mi ön planda? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Hasan Bey, benim öngörüm şu şekilde. Şimdi birincisi terör örgütleri biliyorsunuz ki PKK'da geçmiş dönemden baktığımızda 40 yıldan fazladır terör saldırıları düzenliyor ve her dönemin kendi konjonktürü içerisinde kimi yeri geldiği zaman bunları hani bilinen gerçekler olduğu için söylüyorum. Yunanistan'dan veyahut da yeri geldiğinde İran'dan aldığı destekleri biliyoruz. Niye? Türkiye ile mücadele ederken Türkiye'yi terör sorunuyla uğraştırmak için bölgesel veya küresel sistemdeki güç mücadelesinde. Şimdi Amerika'nın Suriye'ye girmesi, ondan önce Irak'taki girmesi, işgal etmesi ve o güç boşluğunda terör örgütünün palazlandığını, daha sonrasında Amerika'nın beraber hareket edip burada eğitim aldığını ve ki son dönemde Suriye'de özellikle Hasan Bey biliyorsunuz şimdi binlerce tır silah gitti. Eğitim veriliyor. Ne tür silahların gittiğini bilmiyoruz. Ne tür eğitimlerin verildiğini bilmiyoruz. İşin içinde yani açıkçası İsrail'i de düşünmeden edemiyoruz. Neden edemiyoruz derseniz ben kendi açımdan değerlendirdiğimde Mavi Vatan biliyorsunuz saldırısını İsrail yaptığında vatandaşlarımızı yine katledip şehit etmişti ki bunun arkasından 2000 yılında 31 Mayıs 2010 tarihinde Hatay'da deniz kuvvetlerimize hain terör saldırısı olmuş.
Evet.
6 askerimiz şehit edilmişti ki o dönem yine 7 askerimizi yaralı vermiştik. Şimdi o mesela saldırı da İsrail'in Türkiye'ye bir mesajı gibi okuyabiliriz. Neden?
Evet.
Çünkü o tür bir saldırıyı PKK'nın hiç yapmayacağı yer, deniz kuvvetleri daha sonrasında Suriye üzerinden kaçtıklarını biliyoruz. Şimdi benzer durumu ben açıkçası burada da görüyorum.
Evet.
Nasıl görüyorum? Şimdi sizin dediğiniz gibi de bir günde yapılabilecek bir saldırı. Bir defa bu PKK'nın boyunu aşan bir iş.
Evet.
Bir istihbarat desteği alındı, çalışıldı. Her türlü en zayıf nokta neresi, nasıl yapılacağına dair bu çalışılmış. Fakat kenarda tutulmuş gibi görünüyor bana.
Evet. Yani şöyle bir durum var herhalde anladığımız kadarıyla Cihan Bey, yani bir hazırlık yapılıyor.
Ne zaman ki yeri isteği geldiğinde,
İhtiyaç halinde devreye alınacak bir hazırlık planı. Daha önce işte bu hazırlık planı yapılırken mutlaka o bölgelerde inceleme yapılmış ve gözlem yapılmış, bilgi toplanmış, istihbarat elde edilmiş ve sonrasında hücreler aktif hale geliyor.
evet.
Aslında bu da terörün bir başka tehlikeli boyutunu da ortaya koyuyor galiba.
Elbette çok haklısınız. Örneğin silahlar incelendiğinde, açıklandığında biraz bakmak lazım. Gerçekten Amerikan menşeli mi çıkacak? Şimdi görüntülere baktığımızda böyle bir tek askeri kamuflaj giymemiş ki o da zaten bir şehir saldırısı, terör saldırısı yapacakları için silah tutuşlarına bakıyoruz, saldırıya bakıyoruz. Ne zaman vardiyanın değişeceğini, Görmüşler, hesaplamışlar. İşte hangi kapıdan girilir, en zayıf nokta neresi? Bunlar PKK'nın dediğim gibi boyunu aşan işler. Burada bir istihbarat paylaşımı verilmiş, zamanı gelince de aktif hale getirilmiş düşüncesini bende uyandırıyor. Çünkü bütün baktığımızda veriler bu şekilde bir terör saldırısıymış durumu alısı veriyor. Niye? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle İsrail'in Türkiye'yi tehdit ettiğini, bölgede yayılmacı politikalarına karşı duracağımızı belirtmesi, üstüne Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları ve bir anda bakıyoruz bir gün sonra Türkiye'nin iç istikrarına karşı oynanmış bir terör saldırısıyla oyunu görüyoruz maalesef.
Hı hı.
Çünkü bu açıdan bence değerlendirmek gerekir. PKK'nın tek başına yapabileceği bir şey değil. Ha şu mesaj da var. Belki konuşmadık ama o zaman şu çıkıyor ortaya. Demek ki terör örgütünün başının ya PKK için artık bir önemi yok.
Hı hı hı.
Onunla ilgili bir dinlemeyeceklerini belirtiyor veyahut da PKK'nın kendi içerisinde işte Şahin kanadı denilen, işte onların her zaman ne olursa olsun terör saldırılarına devam etmesini istediği bir kanat var.
Evet, evet. Hı hı.
Yahut da bu kanadın örneğin uluslararası güçlerle, Amerika ile veyahut da İsrail'le anlaşarak bu tür terör saldırıları yaptığını düşündürücü.
Evet.
Bu da akıllara gelen diğer olasılıklardan birisi olarak ortada duruyor bence Hasan Bey.
Hı hı hı. Şimdi son söylediğiniz oldukça önemli. Biraz da buradan devam edelim. Şimdi o noktaya gelecektim madem siz söylediniz. Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama oldukça anlamlı. İşte siyaseten bu konu konuşulmaya başlandı. Hani amaç ne? İç cephenin tahkim edilmesi ve hani yaklaşan bir fırtına var ve İsrail'in nerede duracağını bilmiyoruz. Savaşı genişletme hevesinde olduğu Netanyahu'nun çok açık net bir şekilde ortada. Öncelikle dolayısıyla bir pürüz varsa içeride ve tabii ki yanı başımızda yaşayan, ülkelerde yaşayan işte o Kürtlere yönelik de bir hamilik gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi zaten böyle bir konu dillendirildiği zaman acaba çözüm sürecinden sonra çözülecek ne var diye sorular da akıllara gelmeye başladı. Biraz daha iç siyasetten daha çok uzmanların görüşü hani dış siyaset çerçevesinde bu konuyu düşünmek gerektiği yönünde. Türkiye çünkü bölgeye istikrar ulaştırmak istiyor. Suriye ve Irak'a. Dolayısıyla bunun gerçekleşmesi için hani bir takım eskide problemli o ülkelerde yaşanan durumlar varsa bunu çözmek için de Türkiye devreye girebilir. Irak'ta yaşanan sürece baktığımızda özellikle önemli adımlar atıldı son dönemde terörle mücadele noktasında hem bölgesel Kürt yönetimiyle hem de merkezi yönetimle. Şimdi Türkiye'de evet hem içeride bu iç siyaset meselesi gibi konuşuluyor ama biraz daha geniş çerçevede baktığımızda Bahçeli'nin çıkışı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemdeki söylemleri, yani içeride zaten büyük oranda çözülmüş olan bir problem ve bölgeye verilmek istenen bir mesaj ve belki de terörist başı Öcalan'ın örgütü tek taraflı lağvetmesi durumu da söz konusu olacak. Birileri bundan rahatsız oldu ve bizim iç cephenin güçlü olması da birilerini rahatsız ediyor. Dolayısıyla aslında bir taraftan da bu saldırıda çıkartılacak bizim adımıza mesajlar var. İç cephenin güçlü olmasının neden kıymetli olduğu ile ilgili. Şimdi o kıymet meselesine gelmeden önce MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin vermiş olduğu mesaj örgütü nasıl rahatsız etti?
Şu açıdan değerlendirmek gerekir Hasan Bey. İlk söylediğiniz noktaya geldiğimizde şimdi PKK'nın tasfiye olması demek aynı zamanda belki İsrail'in, Amerika'nın sadece Türkiye üzerinde değil, ileride biliyorsunuz şu an İsrail'in İran'a yapacağı mesela saldırıları konuşuyoruz. Hatta bunlardan birisinin özellikle devrim muhafızları ve besiç güçleri üzerine yapılacağı, içeride istikrarsızlık sağlanacağı, çünkü işte kolluk kuvvetlerine yapılacak saldırıyla İran'da çökertilmesi ve daha sonrasında belki de terör örgütünün bu bölgede kullanılarak yine bir biliyorsunuz yani işte İran'da da Kürt kökenli oldukça kalabalık bir nüfus var. Buranın üzerinde bir etki sahası kurmaya çalışılması, PKK üzerinden burada bir iç kaosun çıkartılması da aynı zamanda bir gerekçe olarak tutulabilir. İkinci gerekçeye bakıyoruz. Şimdi YPG terör örgütü veya PKK terör örgütü neden Amerika destekliyor? Her ne kadar dese de biz PKK terör örgütü, fakat YPG ile ilgili örneğin böyle bir şey yok. Tamamen terör örgütü olarak kabul etmiyor ve partneri orta. Şimdi burada da neyi tasarlıyor? Diyor ki ben diyor İran'ın önünü kesiyorum. Irak ve Suriye'deki işte İsrail'in güvenliğini sağlıyorum. Yarın o bir gün hep konuşuyoruz. Şimdi size belirttiniz bu Lübnan'a doğru gidiyor. Lübnan'dan sonra şimdi Suriye'nin hedef olduğunu biliyoruz. Orayla ilgili açıklamaları var. Peki İsrail'in kendi askeri gücü buna yeterli mi? Değil. Siz Suriye'ye girdiniz. İşte orada da bir takım yine böyle saldırı ve katliamları yapıyorsunuz. Size destek olacak birileri lazım. Bir yerel unsur olarak burada YPG terör örgütü tutulmak isteniyor belli ki. Aynı zamanda hem İran'ın önünü kesmek değil, aynı zamanda sanki gördüğümüz İsrail'e bir de müttefik yaratılmaya çalışılıyor. Şimdi Bahçeli'nin açıklamaları dönecek olursak neden rahatsızlık vermiş olabilir? Şimdi Sayın Devlet Bahçeli önemli bir devlet adamı, birçok pozisyonda görev almış ve çok önemli bir aslında ideolojik ve kimliği de temsil ediyor. Ve onun açıklamaları bir anlamda da önemli.
Evet.
Çünkü şöyle bir durumu hep konuşuruz geçmiş Türk siyasetinde. Yani MHP'nin genel itibariyle duruşu teröre veyahut da terör çözümünde çözüm noktası belliydi ki Sayın Bahçeli'nin şu anda belki ezber bozan bir oyunu ortaya koyduğunu görüyoruz. Bu anlama şu anlama da geliyor. Yani gerçekten Türkiye'de milliyetçi kanadı temsil eden MHP'nin Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları bir de oyunu bozmuştur. Bu sefer de baktığımızda karşı tarafın kendi ekmeğinden eder. Neden eder? Çünkü onlar da Karşı taraf kendisini kurarken, yani daha doğrusu düşman yaratması gerekir ki bunu da özellikle sadece hani devletimizi hedef alarak değil, bir de Milliyetçi Hareket Partisi'ni hedefe koyarak Kürtler üzerinde bak işte Türk milliyetçiliği yapıyorlar. Hatta bunu tırnak içerisinde dar kaba kelimelerle kullanıyorlar ve bir anlamda da hem militanlarını hem de sempatizanlarını kendisinde tutmuş oluyordu. Fakat bu ezberin hepsi bozuldu. Bir anlamda artık Türkiye'de iç barışı isteyen bir devletimizin yanında bir de çok önemli bir devlet insanı ve temsil ettiği kanat var. Şimdi bunları koyduğumuzda bu karşı tarafın bütün yaklaşımını, ezberini kendi tabanına, sempatizanlarına veya teröristlerine verebileceği bütün mesajları da bir anda tuzla buz etti. Bu açıdan da değerlendirmek gerekiyor. Ama şu da var, gerçekten terör örgütünün başının İmralı'dan bir hükmü var mı, yok mu? Bu da önemli bir tartışma. Ve hatta PKK'nın kendi içerisinde Şahin kanadı bir anlamda bu terörü devam ettirmek ve uluslararası ve bölgesel güçlerden nemalanmaya devam mı etmek istedi? Veyahut da gerçekten silah bırakmak isteyen kanadı da mı oldu? Bir belki de iç çatışmadan ve bölünmeden de burada bahsedebiliriz Hasan Bey.
Şimdi bir tarafta da şu mesele var, yani rahatsızlık yaratan konulardan birisi de Kürtlerin tüm haklara sahip olduğu eşit vatandaşlık ilkesi çerçevesinde yaşadıkları, mutlu olduğu bir Türkiye terörü rahatsız ediyor. Yani aslında Kürtlerin mutlu olması durumu da anladığımız kadarıyla bu terör örgütünü rahatsız ediyor. Dolayısıyla şöyle bir gerçeklik de ortaya çıktı. Sorunlu bir coğrafyada bundan beslenen bir terör yapılanması, bu sorunun ortadan kalkması durumunda varlığı tehlikeye giren ve yine rahatsız olan bir terör örgütü yapılanması söz konusu. Dolayısıyla şu mesele sanırım biraz daha toplum tarafından, halk tarafından oldukça iyi anlaşılmalı. Biz hani Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bir coğrafyayız ve bu anlamda belki de Orta Doğu'dan farklı bir konumumuz var ve belki de birlik ruhumuzun bu kadar güçlü olmasının sebeplerinden birisi de bu. Haliyle biraz da vatandaş adına bu mesele sizce nasıl okunmalı?
Şimdi şu şekilde ben halkın en azından son dönem içerisinde baktığımızda Hasan Bey, aslında artık bu tür bir etnik ayrışmadan kendini çıkartmaya başladığını görüyoruz. Aynı zamanda şu noktadan çıktığını da görüyoruz. Hatırlarsanız muhafazakar, mütedeyyin veyahut da seküler ayrımı. Bunlardan Türk toplumu tüm etnik kimlikleri veya mezhep veyahut da yaşam biçimi ya da siyasi görüşleri anlamında çıkmaya başladığı bir noktayı görüyoruz. Bakın ben hemen şu örneği vereyim. Örneğin Van, Tunceli. Bugün hatırlarsınız eskiden terörün en yoğun olduğu, terörle anılan bölgelerdi. Bugün Tunceli'ye gittiğinizde siz artık dağ sporları yapabiliyorsunuz. Dağ gezileri düzenlenen turlar var. İnsanlar artık daha rahat, terör yok. Ticaretle, ekonomiyle uğraşıyor. Ekonomik durumları seviye anlamında daha yukarı çıkmaya başlamış. Baktığımızda Van artık İran'dan gelen turistleri ağırlıyor. Turizm hizmeti anlamında gelişmeye başlayan bir nokta ki. Şimdi bu tür gelişmeler olduğu zaman ve toplumsal ki dediğim gibi bu sorunlardan çıkmaya başladıkça ekonomik anlamda da durum daha yükselip pozitif bir yükseliş sergilediğinde sizin elinizde bir silah kalmıyor. O zaman yapmanız gereken bir silah var. Burada bu kendinizi bir etnik kimlik üzerinden korumak, terör üzerinden bunu ortamı terörize etmek, daha sonrasında bunu özellikle tırnak içerisinde söylüyorum, terörle mücadelesini devletin bunu devlet terörü şeklinde lanse etmeye çalışarak kendinize tekrar sempatizan kazanmanız gerekir.
Hı hı.
Yani şuna gelir iş.
Bu arada şunu da söyleyeyim, devlet terör dediniz, aslında sürecin işletilmesiyle ilgili yakın tarihi de mutlaka irdelememiz gerekiyor. Hani hep böyle tırnak içerisinde devlet yanlışı şeklinde lanse edildi ama bir gerçeklik de var. Şimdi bu hafta terörist başı Gülen'in öldüğü haberini paylaştık. Bugün de iş makineleriyle Pensilvanya'da gömüleceği yere kazı yapılmaya başlandı. Acaba Türkiye gelecek mi gelmeyecek mi o konuşulurken oraya defnedileceğini de öğrendik. Şöyle bir mesele var. Devlet içerisinde zafiyetler meselesine baktığımızda yakın dönemdeki o Türkiye'de acaba neden süreç böyle işliyor, bir türlü çözüm üretilemiyor dediğimiz noktada da aslında bu istihbarat yapılanmasının adeta CIA'nin bir uzantısı gibi hareket eden bir yapının da FETÖ'nün de mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Hani ceberrut devlet gibi görünen devlet acaba öyle miydi, yoksa bu yapı Fethullah Gülen örgütlenmesinin o bölgede, doğuda, Güneydoğu'da yaptıkları mıydı? Bunu da iyi okumak gerekiyor. Çünkü biraz da bu konunun üzeri es geçiliyor ve kafalarda hala soru işareti var. Acaba devlet öyle miydi? Hayır, öyle değildi ama başka yapılar başka bir devlet algısı oluşturmak için çalışıyordu, değil mi?
Çok haklısınız. Özellikle Fethullahçı terör örgütünün yaptığı faaliyetler, örneğin bakalım Ergenekon davaları veyahut da Balyoz davaları derken aslında hiç konuşmuyoruz. O dönem bir de KCK davaları bir anlamda gerçekleştirildi. Şimdi burada gerçekten devletin o dönemki devleti temsil etmesi gereken insanlar bir başka yere hizmet ederken aslında baktığımızda hem devleti ele geçirmek hem de iç huzuru bu tür kimlik veya ideolojiler üzerinden ayırarak toplumsal gerginliği, toplumsal çatışmayı da tetiklediklerini görüyoruz.
Evet.
Çok haklısınız. Yani o dönem içerisindeki yaşanan gelişmeler Türkiye'de bir devletin yanlış nasıl söyleyelim yaklaşım gösterdiğini, aslında tırnak içerisinde derken bunu diyelim çünkü kullanışlı bir aparat vermişlerdi.
Evet.
Şuydu, devlet terörü. Şimdi bunu terör örgütüne verdiğiniz zaman veyahut da Güneydoğu'daki vatandaşlarımıza ya da Kürt kökenli vatandaşlarımıza elinde bir silah olarak bu kozu tutuyordu. Çünkü devlet bak işte terör uyguluyor ve ondan böyle oldu.
Evet.
Şimdi bunun zararını gördük mü? Gördük Hasan Bey.
Evet.
Yani birçok sempatizan kazandılar, birçok insanı maalesef dağa götürdüler. Yani ülkemize karşı silah kullanmasına, terör eylemi yapmasına sebep oldular. Fakat ne zaman ki dikkat edilirse FETÖ terörü bitirildikten sonra devletin birliğinin, dirliğinin bir olduğunu, bu sorunların da artık etnik kimlik ayrımının veyahut da Sadece etnik kimlik ayrımını da kullanmıyordu. Burada baktığımızda muhafazakar, mütedeyyin mahalle ve seküler ayrımını da yapmaya çalışan, oraya oynayan bir yapıyı da gördük biz. Şimdi bunların hepsi artık toplumumuzda çok itibar görmüyor Hasan Bey.
Evet, evet.
En azından hepimiz sokaktayız, mahalledeyiz. İnsanlarımız hiçbir şekilde ilişkilerini bu şekilde kurmuyor artık.
Evet.
Yani sizin etnik kimliğinize, mezhebinize bakmıyor. Fakat şöyle bir gerçeklik var. İşte dün FETÖ'yü kullanırsınız, bugün başka aparatlar üzerinden Türkiye'nin içerisindeki aslında bir mozaiği de olan aynı zamanda zenginlik ki bu bizim Osmanlı, daha Selçuklu dönemine Anadolu zenginliğidir.
Evet.
Kültürel zenginliğimizdir. Bunun üzerinden özellikle Soğuk Savaş'ın bittiği 1991 itibariyle etnik veya mezhepsel kimlik üzerinden çok da alıcısı olan süreçleri yaşadık. Çünkü Türkiye bunu atlatıyor, iç barışına doğru bir adım atarken birileri bunu kaşımaya hala maalesef devam etmek istiyor.
Şimdi bir diğer önemli mesele, şimdi bu konuyu konuşurken hani hep bu iç cephe meselesini konuşuyoruz. Biraz da bölge açısından değerlendirmek lazım. Şimdi baktığımızda Suriye'de özellikle Esad yönetiminde hatta kimlik meselesi konusu tartışılırken hani kabul edip varlıklarını kabul edip kabul etmeme meselesi gündemdeydi Suriye'de. Şimdi bakıyoruz bunu fırsata çevirmiş olan bir Amerika Birleşik Devletleri var. PKK-PYD'yi orada ciddi anlamda silahlandırma durumu söz konusu. Kuzey Irak'ta bir yapı kuruldu. Özellikle İran hani o ikinci saldırılar sonrasında Körfez Savaşı'nın ardından ikinci saldırının ardından üçlü bir yapı kuruldu. Bu da Amerika Birleşik Devletleri eliyle ve biraz da etnisite üzerinden temelli bir yapı oluşturulmuş durumda ve aynı zamanda İran'da da baktığımızda zamanında kurulmak istenen bir Mahabat Kürt Cumhuriyeti vardı. Bu konuda da adımlar atılmıştı. Hep Batı'nın etnisite üzerinden burada bir ayrım çabası var. Türkiye'nin istikrar adası meselesini konuştuk. Dolayısıyla bu konuda bir amir rolüyle Türkiye bölgeye ne verebilir acaba?
Elbette aslında Türkiye bölge açısından en dar çerçevesiyle değerlendirelim Hasan Bey. Şu an için Orta Doğu bölgesinde en istikrarlı ülke hangisi? Türkiye. Ekonomik olarak da hatta Batı'nın bir parçası olarak da aynı zamanda bakıyoruz 3000 yıla dayalı bir askeri geleneği olan, 1000 yıllık devlet geleneği olan ve Orta Doğu coğrafyasının Osmanlı döneminde de nasıl söyleyelim buraları yönetmiş ve aslında hiç çatışmanın çıkmadığı ta ki Birinci Dünya Savaşı sonucuna kadar buralarda yer almış tarihsel, kültürel hatta dinsel birçok bağımız bulunuyor. Şimdi Türkiye ekonomik olarak da, güç olarak da bir aynı zamanda caydırıcı güç olarak da istikrar anlamında da bölgede bunu en iyi şekilde verebilecek ülke. Ama çok haklısınız. Şimdi bu böyle bir gerçeklik var. Fakat baktığımızda Amerika başta olmak üzere bölgesel aktörlerin başka bir çıkarı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Veyahut da İran'ın kendi bölgesel çıkarı var. Suudi Arabistan'ın, Körfez ülkelerin başka bir çıkarı var. Şimdi bu çıkarlar noktasında Şuraya geliyor ki İsrail'i de buna katalım. Kendisinin parça parça daha sonrasında daha büyükçe bir coğrafyayı kontrol etmek istediğini hepimiz biliyoruz. Amerika'nın da en büyük müttefiki ki bu gelişme olurken Amerika'nın da kendini bölgede sağlama aldığını maalesef görüyoruz. Şimdi bu açılardan değerlendirmek gerekiyor. O zaman bölgedeki en önemli aktör kim? Türkiye. Peki Türkiye Suriye'de ve Irak'ta neyi istiyor? Tekrardan buraların basit tabiriyle birer devlet olması, üniter devlet olması, tekpare olması.
Evet.
Irak üç parçalı, artık Suriye iki parçaya ayrılmış. Bunlara dediğiniz gibi abiliği yapacak ülke kim? Türkiye. Fakat bu ne Amerika'nın ne Batı'nın, hatta belki Rusya'nın, İran'ın ve Körfez ülkelerinin, İsrail'in işine gelen bir durum değil. Çünkü onların daha farklı kendi dış politika çıkarları var. Bu noktada da en korkulan ülke de maalesef Türkiye. İşte ne yapalım biz? Türkiye'deki iç karışıklıklar, aynı zamanda Türkiye'nin özellikle bunu gerçekleştirebilecek kendi savunma sanayisindeki atılımı, bunların önünü kesebilirsek Türkiye hem dışarıda silah bağımlılığında, bununla beraber ticari ve ekonomik bağımlılığını da Batı'ya tekrar karşı maalesef o yöne gitmiş olacak. Bunun doğrultusunda da bizim politikalarımıza engel çıkartmayacak noktasında hareket ediliyor ve burada Doğu Akdeniz enerji kaynaklarının kullanımında bir kenarda tutmak gerekir. Hasan Bey, bu da önemli noktalardan birisi. Türkiye yani açıkçası bölgesel ve küresel aktörlerin bölgede biliyorlar ki en etkin politikaları sergileyecek ve burada abilik edecek ülke Türkiye. Bunun önünü nasıl keseriz derdine düşmüş durumdalar.
Peki son 3 dakikaya girdik. Bir taraftan da şu meseleyi de konuşmak gerekiyor. Hani terörle mücadelede kat edilen yol ve terörün sınırın dışına büyük oranda itildiğini biliyoruz. Evet, içeride uyuyan hücreler var ve aslında bu terör saldırısı PKK'yı işaret ediyor olsa da ciddi anlamda bir istihbarat desteğiyle bu saldırının gerçekleştirildiği ortada ve böyle bir istihbarat gücüne de Batı'nın ve İsrail'in eli olmadan PKK'nın ulaşması mümkün değil. Bu bilgiyi bir kenara not alalım ama TUSAŞ'ın elbette bir kıymet harbiyesi de var. Savunma sanayinde oldukça büyük işlere imza atan Türkiye'nin gurur yapılarından birisi ama terörün belinin kırılmasında da oldukça önemli bir yere sahip. İHA'ların yerli olarak üretilmesi sonrasında deyim yerindeyse sınırdan artık teröristler geçemez hale geldi. Dolayısıyla biraz da bunu konuşmak lazım. Yerli İHA'ların nasıl bir etkisi var PKK terörüyle mücadelede ve tabii ki TUSAŞ'ın?
Elbette. Şimdi şöyle bir gerçeklik var Hasan Bey, bizim özellikle terörle mücadelemizde hem TUSAŞ'ın hem de Bayraktar'ın ürettiği İHA'ların ve SİHA'ların ne kadar etkin olduğunu biliyoruz. Burada sürekli olarak Kuzey Irak'ta, Suriye'de faaliyet gösteren İHA ve SİHA'larımız var. Bu noktada teröristlerin tespit edilmesi bir koordinasyon içerisinde hem SİHA'larımızın hem de uçaklarımızın veyahut da kara unsurlarımızın, kara kuvvetleri unsurlarımızın anında bilgi, istihbarat ve ortak uyumla beraber hemen bunları bertaraf ettiğini ve terör örgütünün belini kırdığını gördük. Aslında iki tane mesaj buradan çıkıyor sizin dediğinizde. Şimdi bir de şöyle bir durum var. TUSAŞ Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne göre Türkiye'nin en çok ihracat yapan firması durumunda geçtiğimiz yıl. Aynı zamanda dünyanın en iyi belki de ilk 10 SİHA'sının içerisinde yine TUSAŞ'ın İHA'sı bulunuyor, Türk İHA'ları bulunuyor. İki tane mesaj taşınıyor. Birincisi PKK kendince şunu söylüyor. Bak sen bana saldırdın, silahların merkezine gidip ben saldırı düzenliyorum. Ama diğer açıdan demin geldiğimiz, konuştuğumuz noktadan bakarsak uluslararası güçlerin, örneğin İsrail'in, bak sen yerli milli sanayi diyorsun, ben burayı taşeron bularak, taşeron tutarak saldırtırım senin en göz bebeğin yerine. Çünkü milli, şunu da gördük Hasan Bey, belki onu da belirtmek gerekir. 17-18 Eylül'de biliyorsunuz.
Kısaca lütfen, zamanımız daraldı.
Tabii Lübnan'daki saldırıları hatırlarsanız işte kendi teknolojimizin yerli ve milli olmasının ne kadar önemli olduğunu şimdi görmüş oluyoruz.
Evet.
Bu noktada ikili mesaj, uluslararası güçlerin işte senin savunma sanayine böyle saldırı düzenlerim, terör saldırısı yaparım, terör örgütü de sen bana kendi silahları saldırıyorsun ama bak ben de bana saldırdığın silahların yerine geldim, terör saldırısı düzenledim mesajını taşıdığını düşünüyorum ben.
Peki, peki. Çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Cihan Günyel canlı yayında konuğumuz.